Zorundayım.
Tabii cevap doğruysa.
Yani <laughs> o da var. Ama Oğuz bu kadar eminse gireceğinden doğru diye düşünüyor herhalde. <laughs> Yani.
Başarılar, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sen bize Kanada cevabını verdin.
Hı hı.
Bakalım Kanada doğru cevap mı? Doğru cevap Kanada!
Aaaa!
50 saniyen var, kapanmadan
Motor! Motor, motor, motor!
Kilidi
kazan!
Motor açamıyorum.
aç, kilidi aç, kilidi aç, kilidi.
Bir dakika, sus, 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 sus.
Çabuk, çabuk, çabuk. Gerçi sakin, sakin, sakin. Tamam, süremiz var. Sakin, tamam.
Oo!
Hadi motosikleti, hadi, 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 hadi.
Ah! Ya! Dur, dur, dur.
Dikkatli ol.
Çevir, çevir, dikkatli ol, düşürme.
Ozan dur.
Geri gel, geri, geri, geri.
Ozan dur motor.
Evet, evet, evet.
Ozan açım ya!
Manevra yap. Çabuk, çabuk.
Bir sus!
Tamam, sağa, sağa çevir.
Ya! Ya bir dur!
Yürü be, yürü be.
Ya!
Helal.
Motor!
Çabuk, çabuk.
Aldım.
Kolunu sok,
Dur dur dur.
Hayır almayacağım.
Dur dur dur, kutu
kolunu sok.
Almayacağım.
alayım diyor.
Çek, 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 çek.
Motor!
Evet bu.
Süper.
İşte bu.
Niye durduramıyorum?
Süper ya. <laughs> İnanmıyorum.
Aldım motoru.
Süper. <laughs> Motosiklet bizim yani.
Motor!
Mükemmel ya.
Aldım ben.
<laughs>
Sakinleştin mi? Seni o motordan ayırmak istemiyorum ama hadi gel yukarı.
Ya! Bırakmam, bırakmam, bırakmam!
22 saniye erken çıktın.
Ozan!
<laughs>
Ozan bu motoru bitireceğim!
Bırakıyorum motoru.
Motor bize!
Allah.
Tamam lan.
Tamam.
Bu kadar.
Motor bize!
Süper ya.
Kaç saniyem kaldı, kaldı ya?
22 saniyen daha vardı. Bir an kapıda durdurdun motosikleti zaten.
Ya
Alayım bir şey.
ama ben orada ya boş ver kutuyu.
Bir kutuya uzandın.
Nasıl bir açlık o?
<laughs>
Motora belki tuzluk çıkar diye düşündüm. Evde baharatlık var, tuzluk yok ama.
Evet, mutfağı tamamlayamamış bunu. <laughs>
<laughs> Boş ver.
Hala tuzu poşetinden ayarlıyorum.
Dur bir bakalım, durumu özetleyelim. Ondan sonra karar veririz. İçeriden motosiklet çıkardın.
Aha.
Değeri 8.050 lira.
Ya!
Vay.
Motor! Ya çok seviyorum ben o motoru.
Meğer sen ne kadar çok motor istiyormuşsun ya.
Ya evet hani.
Biz zaten direkt onun için yarıştık.
Ben ölüyorum.
Toplam ödül değeriniz 10.846 lira.
<laughs>
Şu zafer dansını görelim şimdi bakalım.
Evet, görelim.
Şimdi umarım ses geliyordur başım.
300, 500, 300, 500, 300, 500, 300, 500.
Aa evet, siz onu yapın.
300, 500.
Bitse de gitsek, bitse De gitsek, bitse de gitsek, bitse de gitsek.
Süperdi.
Bitmese de kalsak ama ben birazdan bayılacağım herhalde.
Evet.
<laughs>
Peki bir sakinleşelim. 10.846 liralık ödülünüz var. Motosiklet, dizüstü bilgisayar, mutfak eşyaları türlü türlü, otomatik yağdanlık.
Evet.
Bak artık yağınızı kendiniz dökmeyeceksiniz.
Hanımlar artık evimiz kirlenmeyecek.
Paletler var.
Paletimiz var, evet. Bir de benim spatulam var lütfen. <laughs> Onu atlamayalım.
Spatulan var. İki jokeri de kullandık. Beşinci soruyu geride bıraktık.
Evet maalesef. Hı hı.
Kesinlikle.
Altıncı soru 60 saniye kazandıracak. Yeni büyük ödüllerden bir tanesini deneyebilirsin.
Aslında o kadar çok devam etmek istiyorum ki ama altın soruya güvenemiyorum.
Tamam mı? Devam mı?
Çok istiyorum devam etmeyi. Özellikle o oynamayı çok istiyorum ama.
Yani o zaman tamam diyeceğiz biz. Çünkü yani jokerimiz yok, riske atmayalım. Tamam diyelim, motosikleti aldık. Şey yani daha çoğu arayan azı bulamaz ya da öyle bir laf vardı şu an.
<laughs> Bu arada üstü gitti ondan hepsi.
<laughs> Aza tamah etmeyen bir şeydi, neydi ne öyle bir şey vardı.
Çoğu bulamaz.
<laughs> Ha, aynen.
Biraz önce bulamayacaktın.
<laughs> Evet.
Oradaki küçücük kutu nedir ya abi ya? Ben gidiyordum onu alıyordum. Motor yan tarafa bıraktım.
Yani motosiklet var sen yanda.
Gidip bakalım şu kutu neymiş. Koş getir o kutuyu.
Evet ya, o kutu.
Tamam bakıyorum.
<laughs> Koş bakalım.
Koş hızla getir.
Yani değer miydi o kutu için?
O zaman
<laughs>
Evet.
kararınız galiba daha tamamdan yana.
Tamam. Evet, aynen.
O da gelsin burada. Şu kutunun içinde ne var öğrenelim. Hemen hayır hayır sağındaki şu anda arkanda duran.
O kutu değil, diğer tarafa gittin sen. Diğer taraf. Hayır hayır, arkanda.
Arkandaki kutu.
Bu mu? O kutu
Evet evet, o
Evet evet.
muydu?
küçük kutuya uzandın.
Ev çıkıyormuş içinden. <laughs>
<laughs> Valla bildiğimiz kadarıyla ev.
Gel buraya gel, burada aç.
Oraya geliyorum.
Koş hızla gel. Bakalım ne varmış o motosikleti riske atmasına neden olacak.
Koş koş.
Kutunun içinden ne çıkacakmış?
Hemen.
Bir motor daha var.
Tamam sen aç.
Yani süper bir
Woohoo!
Nedir?
diş fırçası.
Diş fırçası.
<laughs>
Şöyle alayım seni.
Ya
Ama yani mutfağa çok eşya almıştık.
sen bu diş fırçasını alıyorsun diye benim burada boğazım patladı. Bırak bırak koş çek diye. <laughs> Neyse bunu koyalım.
O diş fırçasını çok istiyorsan onu da vereyim.
Tamam bunu ben alırım.
Tamam, al diş fırçasını da. Peki o zaman tamam diyorsunuz ikiniz de.
Tamam diyoruz.
Tamam diyorum.
Aha.
Sen de tamam resmi
Evet.
Tamam diyorum.
cevabını veriyorsun. Biz de sizi 10.846 liralık ödülle, motosikletle ve dizüstü bilgisayarla ve diğer eşyalarla uğurlar olsun diyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok tebrikler, çok başarılar.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Harika yarıştınız. Enerjiniz harikaydı. Hiç kaybetmeyin bu enerjiyi.
Aa.
Bunu alıyorum.
<laughs> Motosiklete biniyoruz galiba. <laughs>
Sen mi geldin?
Aynen.
Ben çok benim biraz o benim.
<laughs> Değil mi? Ya bu bizim mi artık? <laughs>
Evet ve <laughs> lan motor bizim.
Ve diş fırçasıyla. Ho bebeğim.
Mavi giyinip geldiler. Mavi kanda biraz zorlandılar ama ondan sonra motosikleti kazandılar ve evlerine şu anda motorla dönüyorlar. Kapanmadan kazan, kazandırmaya devam ediyor. Yusuf ve Bircan geliyor yarışmak üzere. Enişte Baldız. Bircan 25 yaşında mühendis. Yusuf 30 yaşında yazılım şirketinde yönetici. Yusuf ve Bircan hoş geldiniz Kapanmadan Kazan'a.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Güzel, enerjiksiniz herhalde. Bizler çok iyiyiz.
Gayet iyiyiz.
Şimdi yarışacağız, heyecanlanacağız, eğleneceğiz. Yazılım şirketin var.
Evet, yazılım şirketinde çalışıyorum aslında aynı zamanda.
Ha, web tasarımları falan yapıyormuşsunuz.
Evet, web tasarım, ERP, network.
Harika ama bir tiyatroculuk geçmişi de varmış. Onu anlatır mısın?
Evet, hasbelkader. 96'da başladık biz Yaşar Kurt eğitimleriyle beraber. 2002'de hasbelkader PAM'ın düzenlemiş olduğu yarışmalar vardı. Orada bir ödülümüz var.
Tebrikler.
Ondan sonra 2003'te de
Özel bir dernekten de ödüller almışsın.
evet, Atacan Sanat Derneği'nde oynamaya başladık o dönemde. Akabinde de Gezen'in Salak Oğlum oyunuyla da ufak çaplı böyle bir ödülümüz oldu.
Tebrikler tekrar.
Ondan sonra da devam ettik bir süre. Şimdi siz de bilirsiniz hani tiyatroda provalar 8-9 saati belli olmaz. İşte aynı şekilde set hayatı da aynı şekilde. Şimdi eşiniz 9-6 çalışıyor. Siz 7'den sonra provaya gitseniz görüşemeyeceksiniz. Hayat birleştirmenin de pek bir anlamı olmayacaktı. Biz de bir fedakarlık yaptık ve tiyatroya daha böyle profesyonel değil de yarı amatör olarak devam ettik.
Peki hedef ne gerçekten? Neyi alacağız?
Hedef araba dedik.
Şurada ufak çaplı böyle bir araba var.
Var, evet.
Onun için uğraşacağız.
Onu arabamızı mı alacaksınız?
Vallahi öyle dedik. Diğerleri biraz küçük geldi.
Peki, hadi bakalım. Yarışmamızın kurallarını özetleyeyim size.
Tabii ki.
Ben burada soruları soracağım. Siz cevapları vereceksiniz. Doğru cevap verdiğiniz sürece saniye kazanacaksınız.
Evet.
Her sorunun saniyesi bedelince aşağıda kapı açılacak.
Hı hı.
Girip istediğinizi alıp çıkacaksınız. Ama içeride kalmamanız lazım. Küçük hediyeleri kucakladığınız gibi dışarıya çıkarabilirsiniz. Büyük hediyeler için bazı oyunları oynamanız gerekiyor.
Tamam.
Araba da bunlardan biri. Gölge oyununu tamamlamanız lazım.
Hı hı.
Beşinci soru baraj sorusu. O süreye geldiğiniz andan itibaren her soru arasında tamam mı devam mı diye soracağım size. Tamam derseniz o ana kadar kazandığınız ödüllerle beraber gidebileceksiniz. Devam derseniz her şeyi riske atıp bir sonraki soruyu göreceksiniz.
Evet. İnşallah hep devam diyeceğiz.
Sorularda İnşallah sorularda iki tane jokeriniz var.
Temennimiz o.
Bir tanesi yer değiştirme, bir tanesi soru değiştirme.
Hı hı. Evet.
Ya bir soru için yer değiştireceksiniz ya da soruyu değiştireceksiniz. Şıklar aynı kalacak. Yeni gelen sorunun cevabı şıklardan her biri olabilir.
Hı hı. Tamam. Anlaştık.
Bir de 10. soru var. Böyle güzel güzel biz giderken 10. soruya gelirsek beraber cevap vereceksiniz.
İnşallah.
Doğru cevap verirseniz de dükkan sizin. Her şeyi alıp gidiyorsunuz.
Eyvah eyvah. Tamam. Hepsini istiyoruz.
Saat var mı üstünüze?
Hayır yok, kullanmıyoruz.
Kim aşağıda kim yukarıda yarışacak?
Ben aşağıdayım.
Aşağıda,
Peki.
Daha atletik olmanın verdiği bir şeyle.
yukarıda.
Birbirinize şans dileyin.
Peki canım.
<laughs> Peki.
Alalım seni aşağı.
Peki, hoşça kalın.
Kapanmadan kazan başlasın.
Peki, kolay gelsin.
Yusuf ne kadar güler yüzlü bir insansın.
Vallahi hocam heyecan mı diyeyim ne diyeyim yani bir şey var ama içimde. <laughs> Çıkacak inşallah yani.
Hemen başlarız. İlk soruyu şöyle bir güzelce paketleriz, heyecanımız geride kalır.
İnşallah hocam. Hadi başlayalım o zaman.
Gelsin ilk soru, hadi başlayalım. Halk arasında söylenen ben yedim Allah artırsın diye başlayan söze göre sofrayı kim kaldırmalıdır? Durağan, çok yiyen, somurtan, kuran.
Hocam yani öncelikle kusura bakmayın yani burada ben böyleyim diye. <laughs> Yok çok yiyen falan yani. <laughs> Çok, çok üzüldüm yani.
Yok yok, bir mesaj vermiyorum.
İlk soruda.
<laughs>